Ortak Payda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Derya. Bugünkü videomuzun konusu çocuk resimleri analizi. Videomuza başlamadan önce kendi kanalım olan Özgür Kız Derya kanalına desteklerinizi bekliyorum. Çocuklar çevreleriyle ve bizlerle farklı farklı yollarla iletişim kurarlar. Hepsi konuşarak duygularını dile getiremeyebilir. Ve yine hepsi duygularının farkında olmayabilir. Bu nedenle çocukların ruh dünyaları ve bilinçaltındakilerle ilgili genel bir bilgi sahibi olmak için bazı farklı teknikler ve yollar kullanılır. Bu yollardan bir tanesi de resimdir. Evet, çocukların çizdikleri resimler bize pek çok ipucu verebilir. Biz bu videomuzda çocukların çizdikleri resimlerin analizi hakkında genel bir bilgilendirmede bulunacağız. Resim analizi yöntemiyle çocukların aile ortamı, okul ortamı, sosyal çevreleri, mutlu ve mutsuz oldukları olaylar hakkında, varsa taciz olayları hakkında genel ipuçları yakalanabilir. Resim analizi yöntemi eğitimde, psikolojide, rehberlikte ve hatta mahkemelerde delil olarak dahi kullanılabilmektedir. Ancak burada şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Çocuğun çizmiş olduğu bir resme bakarak, "Aa, bu ailede problem var, bu çocuğa şiddet uygulanıyor, bu çocuğa tacizde bulunulmuş" gibi yargılara varmak mümkün değildir. Uzmanlar belli aralıklarla ve son 10-15 seferde çizdiği resimlere bakarak ve çocuğun resim hakkındaki duygu, düşünce ve yorumlarına bakarak aileyle irtibata geçerek ve belki bazen 2-3 uzmanın aynı fikre sahip olmasıyla kesin bir sonuca ulaşılabilir. Ama yine de şüphelenilen bir durum, dikkatimizi çeken bir husus varsa da bir uzmandan yardım ve destek alınabilir. Çocuklarda belli yaş dönemlerinde belli çizim özellikleri görülebilir. 0-4 yaş arası karalama dönemidir. Karalama döneminde çocuklar gelişigüzel resimler yaparlar ve pek değerlendirmeye alınmaz. İnsan çiz denildiğinde kafa, kafadan çıkan kollar ve bacaklar çizilebilir. 3 yaşında kafa çizimine başlanır. 4 yaşında kafadan çıkan kollar ve bacaklar çizilir.
Şema öncesi dönem 4-7 yaş grubunu kapsar. Bu dönemde artık resimler daha belirgin hale gelmeye başlamıştır. 6 yaşta ise ayrıntılarla beraber konu da oluşmaya başlamıştır. Yine bu evrede saydamlık söz konusudur. Mesela çizilen evlerde eşyalar dışarıdan bakıldığında görülmektedir. 7-9 yaş arası ise şema dönemi olarak isimlendirilir. Artık ayrıntılar iyice belirginleşmeye başlamıştır. Gerçeklik dönemi ise 9-12 yaş grubunu kapsamaktadır. Artık resimler daha gerçekçi görünmeye başlamıştır. Kız ve erkek çocukların resimleri farklılaşmıştır. Kız çocukları bebek, elbise ve portreler çizerken erkek çocuklar gemi, araba, uçak gibi resimlere daha çok yer vermektedir. 12-14 yaş arası ise doğalcılık dönemi olarak adlandırılmaktadır. Nesneler daha orantılıdır. Büyüklük, küçüklük, uzunluk, kısalık oranları gibi. Ya da uzaklık, yakınlık oranları daha iyi kullanılmaktadır. Resimde derinlik ve perspektife yer verilmeye başlanmıştır. Zihinsel yetersizliği olan çocukların çizimlerinde konu olmaz. Yaşıtlarından çok geri özelliklerde resimler çizerler. Daha çok karalamalar halindedir resimleri. Ve bu çocukların çizimleri zayıf, cılız ve ilkeldir. Ayrıntılara çok fazla yer vermezler. Mesela bir insan resmi çiz dediğimizde genel hatlarıyla çizerler ancak göz, burun, ağız, kulak gibi ayrıntılara yer vermezler. Bazı nesneleri, ev, ağaç gibi varlıkları ters çizebilirler. Bu durum öğrenme güçlüğü olduğunu akla getirebilir. Üstün yetenekli çocuklar ise farklı düşünebilme özelliklerinden dolayı yaşıtlarından daha üst düzeyde resimler yaparlar. Resimlerinde çok fazla ayrıntı vardır. Hareket eden objeyi fark edebilirsiniz. Resimlerinde nesneler adeta hareket halindedir. Ve yine kullandıkları renkler çok canlıdır. Resimde kağıdın tamamını kullanırlar. Şimdi çocuğun psikolojik özelliklerini yansıtan resimlere ve anlamlarına bakalım. Okul fobisi olan bir çocuğa okul resmi çiz denildiğinde bunu çizmek istemez, bundan kaçınır. Daha çok aile resmi, aile bireyleri, bir piknik resmi ve mutlu olduğu başka zaman dilimlerinin resmini çizmeyi tercih ederler. Hiperaktif çocuklar ise çok renkli ve taşkın resimler çizerler. Resimleri çok büyük çizerler. Genellikle karalama yaparlar ve çoğunlukla da resmi tamamlayamazlar. Güvensizliği olan çocuklar ise kağıdın tamamını kullanmazlar. Kağıtta boşluklar çok fazladır. Belli bir köşesini kullanırlar. Ve bu çocukların çizdiği resimler silik ya da kesik kesiktir.
Cinsel kimlik karmaşası olan çocuklar ise etek giymiş bir baba, sakallı bir anne, çocuk emziren bir baba gibi olmaması gereken özellikleri çizebilirler. Ailede iletişim problemi varsa, aile konulu resimlerde bu belirgin bir şekilde görülmektedir. Çocuktan aile resmi çizmesini istediğimizde aile bireylerinden birini ya da birkaçını çizmiyorsa o kişilerle arasında iletişim problemi olduğu düşünülebilir. Ancak yine de çocuğun beyanını esas almak gerekmektedir. Mesela oğlum küçükken kardeşi yeni doğduğunda bir aile resmi çizmesini istedim. Kardeşini çizmemişti. İlk etapta kardeş kıskançlığı geldi aklıma. Ancak yine de oğluma sordum. Kardeşini neden çizmedin? Çünkü o içeride uyuyor. Demek ki kardeşi yeni doğduğu için henüz onunla bir iletişim kuramamış, iletişime geçememiş ve bu nedenle kardeşini çizmemiş. Bu nedenle çizdikleri resimlerde çocukların yorumları ve beyanları çok önemli. Aile resmi çizimlerinde aile bireylerinden birinin ya da birkaçının olmayışı parçalanmış aileyi akla getirebilir. Yine aile bireyleri arasında ya da kendisiyle aile fertlerinden bazıları arasında bazı nesnelerin olması, masa, sandalye, çiçek, ırmak, ağaç, ev gibi objelerin olması o kişiyle arasında bir iletişim zayıflığı ya da bir iletişim kopukluğu olduğunu akla getirebilir. Bu, o bireyin çok uzakta olmasından kaynaklanabileceği gibi aynı evde olsa da beklediği sevgiyi alamadığının da göstergesi olabilir. Şimdi figürlerin çizimine ve bunların yorumlanmasına ne anlama geldiğine bir bakalım. İnsan figürü çizimi. Çocuk insan figürü çiziminde başı çok büyük çizmişse zekayla ilgili çevreden çok eleştiri aldığına işaret olabilir. Başı olması gerekenden çok küçük çizmişse de bu eleştirileri artık kabullenmiş ve kendisini zekasal olarak diğerlerinden daha geride görmeye başlamıştır diyebiliriz. Bir uzvun ya da bir organın olması gerekenden çok büyük ya da çok küçük çizilmesi ya da hiç çizilmemesi orayla ilgili bir sıkıntının varlığına, bir rahatsızlığa işaret olabilir. Ağzın çok büyük ya da çok küçük çizilmesi ya da hiç çizilmemesi dil ve konuşma problemleri ya da iletişim problemleri yaşadığının göstergesi olabilir. Dişlerin çizilmesi ise bazen saldırganlığa işaret ediyor olabilir.
Gözler çok büyük, boş ve anlamsız bakar şekilde çizilmişse çocuğun görmeyle ilgili problemi ya da sıkıntısı olduğu akla gelebilir. Gözlerde göz bebeğinin çizilmeye başlanması çocuğun kendi öz benliğinin farkına vardığının göstergesidir. Göz bebekleri çizilmiyorsa çocuk henüz kendi öz benliğinin farkına varamamıştır diyebiliriz. Burnun abartılı ve büyük çizilmesi çocukta solunumla ilgili bir rahatsızlığın olduğunun göstergesi olabilir. Astım ya da bronşit hastası olduğunu da gösterebilir. Burnun hiç çizilmemesi ise çocukta güvensizlik ve desteksizlik hissi olduğunu gösterebilir. Kulakların abartılı büyük çizilmesi çocuğun işitme problemini akla getirebileceği gibi duymak istediği, beklediği sevgi sözcüklerini, övgü sözcüklerini de akla getirebilir. Yine kulakların çok küçük çizilmesi ya da hiç çizilmemesi de bulunduğu ortamda duymak istemediği, duymayı reddettiği şeyleri akla getirebilir. Aşırı eleştiri ya da kavga, gürültü, huzursuzluk ortamında duymak istemediği cümlelerden dolayı kulaklarını küçük çizmiş olabilir ya da hiç çizmemiş olabilir. Ellerin çok büyük çizilmesi çocukta şiddet eğiliminin ya da çalma eyleminin varlığına işaret edebilir. Ellerin çok küçük çizilmesi ise yine çocuğun yetersizlik, güvensizlik duygusu içerisinde olduğunun göstergesi olabileceği gibi çevreye uyumda sorun yaşadığını da bize haber verebilir. Yine ellerin büyüklüğü, küçüklüğü, ellerle ilgili ya da kaslarla ilgili bir problemin, fiziki bir rahatsızlığın da habercisi olabilir. Kolların yana açık çizilmesi ise çocuğun sosyal uyumuna, sosyal çevreye ne kadar açık olduğuna işaret edebilir. Kolların vücuda bitişik çizilmesi ya da hiç çizilmemesi çevreye uyum problemi olduğunun göstergesidir. Yine kolların hiç çizilmemesi de sevgi beklentisi içerisinde ya da sevgisizlik duygusu içerisinde olduğunu haber verebilir. Evet, sıra geldi ayaklara. Ayakların büyük çizilmesi çocuğun kendine olan güvenini, yere sağlam basmasını temsil eder. Küçük çizilmesi ise güvensizliği veya yürümeyle ilgili, koşmayla ilgili, hareketle ilgili sıkıntılarının olduğunun göstergesi olabilir. İnsan figürü çiziminde çocuğun çizdiği resimdeki kişinin kendisi mi, annesi mi, babası mı, öğretmeni mi olduğu belirtilmelidir. Çünkü çizeceği kişiye göre çizilen uzuvların orantısı, büyüklüğü, küçüklüğü ve anlamı değişmektedir. Mesela çizilen bir baba figüründe ellerin, kolların büyük olması belki sevgi ihtiyacı içerisinde olduğunu gösterebilir veya şiddet gördüğünün de işaretçisi olabilir.
Veya ağzın çok büyük çizilmesi, anneden, babadan eleştirel sözleri çok duyduğunu, baskı ve otorite altında olduğunun göstergesi olabileceği gibi çok konuşmayı gerektiren bir meslek sahibi olduklarını da gösterebilir. Evet, sıra geldi ev figürlerinin yorumlanmasına. Ev çocuk resimlerinde önemlidir. Ev yuvadır ve bize birçok ipucu verebilir. Mesela çocuğun çizmiş olduğu ev saydamsa ve içindeki eşyaları ve içindeki kişiler dışarıdan görünüyorsa o çocuk mutludur, neşelidir, canlıdır. Ama evin duvarları varsa o çocukta karamsarlık, mutsuzluk ve kendini anlatamama duyguları olabilir. Yine evin bacası da çok önemlidir. Eğer evin bacasında olması gerektiği gibi bir duman varsa orada mutluluk vardır. O yuvada huzur vardır. Ocak tütüyordur. Ama bacada koyu dumanlar çıkıyorsa ve çizgiler bastırılmış şekilde ise o evde çatışma, kavga, gürültü olabilir. Resimde çizilen kuşlar özgürlüğe işaret eder. Bununla alakalı yurt dışında yaşanmış gerçek bir olay vardır. Küçük bir kız çocuğu cezaevinde olan babasına bir resim çizer ve gönderir. Resimdeki kuşlar özgürlüğe işaret ediyor diyerek cezaevi yönetimi tarafından mektup kabul edilmez ve geri iade edilir. 3-4 kez tekrarlanan bu olayın sonucunda çocuk en sonunda kuşları çizmez. Bir ağaç çizer ve farklı yapraklar çizer. Diğer bütün objeleri çizer. Resmi alan babası çok mutlu olduğunu, çok güzel olduğunu, ağacın da çok güzel olduğunu ve yapraklarının farklı ve güzel olduğunu söyler. Çocuk babasına sessizce, "Babacığım, onlar yaprak değil, onlar ağacın içine gizlenmiş kuşlar" der. Yani resimler bir şekilde duyguyu gösterir. Resimlerdeki ağaca baktığımızda da yine farklı bilgiler elde edebiliriz. Ağacın çok yapraklı olması canlılığa işarettir. Ağacın meyveli olması ise çocuktaki verimli olma, üretken olma isteğine işarettir. Ağaçtaki yaprakların sararmış ya da dökülüyor olması ise ölüme işaret olabilir. Ancak bu çocuğun çizdiği bir sonbahar resmi de olabilir. Onun için diyoruz ki çocuğun beyanı ve yorumu mutlaka alınmalıdır. Güneş resimde babaya ve mutluluğa işaret eder. Güneşi tam çizen çocuk babasıyla iyi ilişkiler ve iletişim içerisindedir. Babasıyla iletişimi ve ilişkileri iyi olmayan çocuk ise güneşi ağaçların, dağların ya da bulutların arkasında çizebilir. Yine resimde bulutların çokluğu ve karanlık renkte olması çocuğun çözemediği problemlerinin ve sıkıntılarının olduğuna işaret edebilir.
Resimde ay ise sevdiği bir yakınının vefat etmiş olacağını işaret edebilir. Biraz da renklerin anlamlarına bakalım. 4-5 yaş grubunda çocukların kullandığı renklerde çok anlam aranmaz. Daha sonraki yaş gruplarında ise sarı renk resimde ağırlıklı ve fazlaca kullanılmışsa bu çocuğun sevecen ve sevgi dolu olduğuna işaret edebilir. Ayrıca sarı renk anneye işaret eder. Kahverengi ağırlıklı olarak kullanılmışsa çocuğun üzüntülü ve kederli olduğunu düşünebiliriz. Kırmızı renk iddiacılığı, bazen aşırı kullanıldığında kavgacılığı da bize haber veriyor olabilir. Pembe, turuncu, sarı gibi sıcak renklerin çok fazla kullanılması çocuktaki uyumluğa, sıcakkanlılığa işaret eder. Mavi renk eğer resimde fazla kullanılmışsa bu çocuk zapt edilmesi zor bir çocuk olabilir. Yine resimdeki yeşil renk, mavi renk, kahverengi renk çocukta ev ortamında, aile ortamında baskı altında olduğunun da göstergesi olabilir. Ama bu dediklerimiz resimde genel olarak baktığımızda fazlaca ağırlıklı olarak kullanıldığında düşünülmelidir. Yoksa bir çiçeğin ortasında kırmızı rengi kullanması, bir ağacın kökünde kahverengiyi kullanması genel olarak değerlendirilmez. Ayrıca resimde siyah renk kullanılmışsa, özellikle bu bir kişi ise buna dikkat edilmelidir. Siyah renk kullanılan kişiyle çocuk arasında bir iletişim kopukluğu, bir sorun ya da bir öfke, bir nefret duygusu olabilir. Bunun için aile bireylerinden ya da dışarıdan bir kişinin çizilip siyah renge boyanması bizim için önemlidir. Resimlerde kağıt kullanımı da önemlidir. Resim kağıdında sağ taraf, karşıdan baktığımızda sağa gelen taraf çocuğun geleceğe ait adım atma isteğini ve hedeflerini gösterir. Sol taraf ise geçmişe olan bağlılığını, anne babaya olan bağlılığı akla getirebilir. Eğer resmi kendisi solda olacak şekilde çizmişse anne babaya aşırı bağımlılıktan söz edilebilir. Kendisini sağa gelecek şekilde çizmişse özgürleşmeye ihtiyacı olduğu düşünülebilir. Eğer resmi kağıdın yukarı kısmına ağırlıklı olarak çizmişse hayal dünyasında yaşadığı ve ayaklarının tam olarak yere basmadığını düşünebiliriz. Eğer sadece aşağıya çizmişse resmi, bu sefer de yetersizlik ve güvensizlik duyguları içerisinde olduğunu düşünebiliriz. En güzeli kağıdın tamamının orantılı bir şekilde kullanılmasıdır.
Resim çizmeye başlarken öncelik ve sonralık, yakınlık ve uzaklık sırası da önemlidir. Çocuk resmi çizmeye ilk önce kimden başlamışsa onunla arasındaki duygusal bağlar iyidir. Kendini ona daha yakın hissediyordur. Yine kendisini kime en yakın çizmişse onunla arasındaki iletişim iyidir. Daha uzak çizdiği veya araya nesneler koyduğu kişilerle iletişimde sorunlar olabilir. Aile resmine ailede olmayan birini çizmişse dışarıdan bir sevgi beklentisi vardır. Ailede beklediği sevgiyi göremiyor olabilir. Yine aile resminde çocuk kendini hiç çizmemişse kendini aileye dahil gibi görmüyor olabilir. Son olarak şunu tekrar belirtmek istiyorum. Çocukların çizdiği resimlerin analizinde bir tek resme bakarak yargıya varmak mümkün değildir. Videonun başında da söylediğimiz gibi mutlaka ama mutlaka çocuğun beyanına ve anlatımına başvurulmalıdır. Hatta son 10-15 resmini beraberce incelemek gerekir. Aileyle iletişim içerisinde olmak gerekir ve şüphelenilen bir durum varsa mutlaka bir pedagogdan ya da uzmandan yardım ve destek alınmalıdır. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak Ortak Payda kanalına abone olup videomuzun beğeni tuşuna basarsanız çok sevineceğiz. Bu gibi videoların devamını görmek için bildirim zilini açabilirsiniz. Konuyla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi yazarsanız da bu bizi çok mutlu edecektir. Hepinize mutlu, sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.